Merhabalar ve sevgiler diliyorum. Aslında başka bir video çekmiştim. Bu 22 Şubat haftasının burç dışındaki genel teknik yorumlarından bahsettiğim bir videom vardı. Fakat ben bunu Merkür Retrosu zamanında çektiğim için maalesef bir sorun yaşadım. Evet, bu video burç yorumlarından sonra yüklenmiş olacak. Dolayısıyla ama tabii başlığı atacağım için bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Evet, o burç yorumlarına başlarken işte o genel etkilerden <laughs> bahsettiğim ilk videom dediğim videoda bu olsun. 22 Şubat haftasının genel etkilerinden bahsedeceğim. Önemli bir haftaya giriş yapıyoruz. Biraz daha kolektif olarak, nasıl diyeyim, kötünün iyisi, rahatladığımız bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Çünkü bu hafta Merkür artık retrodan çıkış yapıyor. Venüs artık Balık burcuna geçiyor. Bunlar bizi biraz rahatlatacak bazı konularda. Yani en azından bir sorun varsa bile şöyle diyebileceğiz. Evet, çözümü de var. Tabii ben bu yorumu daha çok kişisel hayatlarımız için yapıyorum. Kolektif için aslında sorunlar biraz devam ediyor olabilir. Şimdi bu haftaya baktığımız zaman teknik yorumlarına geleceğiz. 22 Şubat'ta Ay Yengeç Burcu'nda haftaya başlıyoruz. Sonrasında 24 Şubat'ta artık Merkür şükürler olsun ki düz hareketine geçiyor. Yani zihnimiz başlıyor tıkır tıkır çalışmaya. Birden böyle hayatınızda bu hafta yoğun bir trafik meydana gelebilir. Anlaşmalar, sözleşmeler, işte iletişim, yazma, çizme, artık hayatınızda gündemleriniz neyse bunu ancak siz bilebilirsiniz. Merkür'ü temsil eden zeka, iletişim, yazma, düşünce, ondan sonra bir şeylere başlama, anlaşma gibi konularda, tüm bu zihinsel faaliyetlerde birdenbire hayatınızda bu hafta bir aktiflik gözlemleyeceksiniz. Bu aynı zamanda ilişkiler içerisinde de geçerli. Yani ilişkilerin adını koymak, söz, nişan, evlenme kararı ya da boşanma kararı, bu tarz konular böyle hızlı bir şekilde bu hafta itibariyle meydana gelecek arkadaşlar. Onun dışında haftanın ortasında 24 Şubat'ta Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Tabii ayın hareketleri biraz daha 2 günlük süreçler. Yani evet, şimdi ayın burçlardaki yorumunu nasıl diyeyim, herkes de farklı farklı işliyor. Yani mesela Ay Boğa Burcu'nda yücelim pozisyonunda, süper. Ama sizin haritanızda o Ay Boğa öyle açılar alıyordur ki siz dersiniz ki bu nasıl bir yücelim, yani ben hiç kendimi iyi hissetmiyorum. Çünkü oradan kare karşıt falan yapıyordur. Ay da orada duygusal hayatımızı ilgilendiren o güzel ışık kaynağı tabii ki de sıkışık bir durumda çok da kendini rahat hissetmiyordur. O yüzden ayın konularından çok fazla bahsetmiyorum burada. Onun dışında bu haftaya önemli damgasını vuran açı 25 Şubat'ta da Mars'ın Plüto ile olan üçgen açısı. Bunun etkisi artı eksi 4 gün diye aslında alabiliriz. Evet, belki Tam etkisi 25 Şubat bir önceki gün ve bir sonraki gün, yani 26-27 Şubat'a falan da yansır ama şimdi bu aslında eylemlerimizde ne kadar güçleneceğimizi söylüyor. Hani Merkür sanki bizi zihinsel olarak aktif bir hale getiriyor. İşte imza at, bir şeylere başla, girişim yap diye Mars ve Plüton'un bu desteğini de hayatımızda hissediyoruz. Bu da güzel bir destek. Yani evet, çalıştıkça güçlendiğimiz, çalıştıkça destek alacağımız ya gökyüzünden ya da çevremizden bir haftaya aslında yaşıyoruz arkadaşlar. Onun dışında 25 Şubat'ta da Venüs'ün Balık burcuna geçmesi. Venüs Balık burcunda yücelim pozisyonunda. Bu da bizi rahatlatacak. Dediğim gibi burada genel etkilerden bahsediyorum. Tabii ki de kişisel haritalarınızda o kombinasyonlar çok da değişebilir. Birisine yarayan o Venüs'ün balık seyri birisine yaramayabilir. Astroloji aslında biraz daha kişisel anlamda daha güzel doneler verir elimize. Daha fazla olasılıkları sunar. Bunu da şöyle belirtmek istiyorum. Evet, Venüs Balık burcunda aslında bunun için ayrı bir video çektim. O yüzden o videoyu da izleyebilirsiniz. Ama bu güzel bir etki yücelim olduğu için. Onun dışında da 27 Şubat'ta bir Başak Dolunay'ı yaşayacağız arkadaşlar bu hafta. Bu 27 Şubat'ın 2 gün öncesi ve 2 gün sonrası, yani özellikle de 2 gün öncesi 25-26 Şubat'ta depresif olabiliriz. Ondan sonra biraz böyle baskı altında hissedebiliriz duygusal olarak. Yine fiziksel olarak bir takım uykusuzluk, baş ağrısı falan gibi durumları yaşayabiliriz bir kısmımız. Normaldir. Dolunay etkisinden dolayı bunları yaşıyoruz aslında. Ve onun dışında Dolunay videosu çekeceğim. Dolunay'ı şu an burada yorumlamak istemiyorum. Onun dışında Jüpiter'in düğümleri üçgen açısını deneyimleyeceğiz 27 Şubat'ta. Bu da güzel, çok çok güzel bir etki. Yani karmik. Jüpiter zaten karmadan çıkış kapısıdır. Yani Satürn ve Kuzey Ay düğümleri mesela karmaysa, özellikle Satürn karmanın lorduysa, Jüpiter de sanki oradan çıkmamız için böyle bize yardım eden bir güzel bir gezegenimizdir. Büyüteç etkisidir biliyorsunuz ki, inançlardır. Dolayısıyla bu düğümlere yaptığı açıyla ne demek istiyor? Evet, karmik olarak aslında atacağımız adımlarda ne kadar büyüyeceğimizi, genişleyeceğimizi gösteriyor. Yani gökyüzünün desteğinin alacağımızı gösteren güzel bir açıdır. Dolayısıyla bu 27 Şubat'ı da, daha doğrusu bu haftayı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü Merkür'ün düz harekete geçmesi, Mars'ın Plüto ile olumlu açısı, Jüpiter'in bu güzel açısı diyor ki harekete geç. Yani bir şekilde doğru, herkes kendi doğrusunu kendisi bilir hayatındaki. Kendimiz için en doğru kararı nasıl seçebiliriz? Tabii ki hem biraz gerçekçi olmak, hem iç sesimize önem vermek, hem gerçekten istemek, gerçekten içimiz temiz bir şekilde mücadele etmek. Sonrası zaten Allah'a kalıyor arkadaşlar. Biz gerekirse yani elimizden gelen her şeyi yapalım. Gökyüzü çünkü bu hafta bizi bu konularda destekliyor. Kişisel hayatlarımızda bugünleri iyi değerlendirelim. Evet, bu haftanın teknik yorumu da bu şekildeydi.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip edin ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiler.